Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Baran. Bugün T N T Tag oynayacağız. Yanımda kimse yok. Şaka yaptım. Yanımda oyuncular var. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Şimdi bir dakika var başlamaya. Şimdi burada parkurluk mu yapsam bilmiyorum. O orayı nasıl geçiyorlar şu pembe yeri hiç anlayamıyorum hala. Şöyle yapıp olmuyor. Ben kolay yeri yapacağım. En zor yer orası, o pembe yer. Burayı sadece yürüyerek yapardım da otomatik yürürse yapamam. Neyse. Yürü yürü yürü. Lan bunun içime bir geçmeli, şurayı şöyle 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 yapayım diyecekler. Üf, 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 üf. Niye böyle oldu ya? Neyse. Aman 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 aman. Yavaş, sakin. Sakin, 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 sakin. Kötü sakin. Ben şu parkuru yap. Bug. Bu bugu unutmuşum. Vallahi bu bugu unutmuşum ya. Çok iyi bir bug. <laughs> Buradan neyse bir kere de şu parkuru yapalım. Ben videoyu durdursam oyun başlayacak. Bir durdurayım. Evet arkadaşlar başladı. üç saniye sonra başladı. Ben dediğimden. Neyse otuz üç saniye biraz eğlenmek istiyorum ya. T N T'li gel la buraya. T N T ver bana, T N T. Çıktı ya adam ya. T N T ver bana oğlum, T N T. Bana T N T verdin demek ha. on beş saniye varken Allah sana. Bye bye. Adamlarla böyle eğlenmeyi çok seviyorum ya. dört üç arkamdaki vermedi, iyi. Oradan birine T N T ya da bana çağıracak eminim. Eminim bir, birimize çağıracak ama hangimize? Hayır bak oldu. Hareket edin lan. Hareket edin. Orada kalma. Ha, düzeldi bak. Ve T N T bende değil. Oğlum ver lan o T N T'yi bana. Ver lan. Versene lan o T N T'yi bana. Ver lan. Ver lan. Ver lan. Ver lan. Ya bir işte öndeyim, versene bana bir T N T.
Tamam vurdum. Aha bana bir T N T ver. Aha verdi, adamsın. Adamsın. Anam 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 anam. Eğlenmek fazla iyi olmaz. Derler, doğru derler. Bıktım yani ama. Bundan bıktım. Önceki videomda acayip bıktıydım. Öldünce ikinci olmam işte. Ha? Burada parkur var mı ya? Yok. Keşke şuraya gidebilsem. Şuraya. Burada ateşin içinde öleyim. Kendimi öldürmenin en kolay yolu şu. Buraya geçip hatta geri geri öleyim. Kendinizi öldürmek isterseniz. Oo, ne güzel uçarak ölüyorum. Hmm. Neyse. Şimdi gidelim de. Şurayı son kez deneyeyim diyeceğim. Son kez olmaz. Şurayı her defa bir gaza gelmeden yapamıyorum. Hop hop hop. Lan bir çekilin önümden ya. Gidin şu kolay parkura. Ben zorlar severim. Çekil. Lan. Lan ya hızlı gitmedi. Bug var. Hack var. Lag var. Bug var. <laughs> Minecraft bozuk. İnternet çek. Şimdi, şimdi. Evet arkadaşlar döndüm. Bazılarınız çıkmış olduğumu sanabilir. Vay bro. Bak lan ver la T N T bana. Vermedi. Haydi durdu. Lan yanındaki Türk arkadaş bana verecek gibi. Galiba bu yeni harita, hiç oynamadım. Aynen yeni harita, hiç oynamadım. Allah. Şura, şurada saklanacağım. Hem gölgeler içinde. Şurada bir arkadaş var, beni görmüyor. Görmedi. Ha, T N T ona geldi ve beni görmüyor. Görmedi. <laughs> Ay yok ya, beni görmedi. Arkadaşlar beni görmüyor. Çünkü burası siyah. Kendimi göstereyim ön açıdan. Beni nasıl görmedi, hayret bir şey. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey. Gerçek görünüyor, normal bir şey.
Görüyorsunuz. Kapkaranlık bir şey. Yani şaşırma, zombi gibi yanarım. Gölgeye geç. Gölgeye geç. Ha, şöyle. Böyle iyi. Bana bakışımızı bir düzeltelim. Lan bana vermiş. Şuradaki adama vereceğim. Adama verdim. <laughs> Hay! Sen benim oraya gideceğimi san ya. Taktiksel. Taktiksel oyun oynarız. Neyse bari. Ben şuraya da bir saklanalım. Burada güzele benziyor siyahça. Şu adama vereceğim. Ya şu oyun dışı galiba. Neyse beş kişi kaldık, bir de benim. Ben sayma. dört kişi var yani oynayan. Bir de ben beş oldum. De. İnşallah bana vermesin. İnşallah bana vermesin. bir vs bir İnşallah şu adama versin diyeceğim de o sihirciydi. Dakika başı unutuyorum. Git ya. Vallahi git ya. İnşallah o adama da bari bakla vermiştir. Bokla. Şöyle bir arayalım. Aha burada. Git ya bir git ya. Arkadaşlar oyunun bugünü görüyorsunuz. Ben kendimi birinci sayarım, bana ne? Ben kendimi birinci sayıyorum. Birinci. G G. G G. G G. G G. Neyse arkadaşlar son elimde atayım. Oraya acayip. Burada var ya durmak yok ya. Ah şu pembelideki de biraz merdivenli olmasaydı hiç durmadan giderdim. Aha burayı şimdi ne yapacağım şöyle. Olmuyor ya burası. Kötü parkur. Şuraya gelmek acayip zor. Arkadaşlar bu parkuru yapmayın. Gelin proların kullandığı şu parkuru yapın. Proların kullandığı parkur görüyorsunuz. Acayip zor. Proların kullandığı parkur. Tabii ben bunu hak etmiyorum. Ama neyse oyun başlayınca açarım.
Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Maalesef videoyu bitirmek zorundayım. Çünkü şarj diyorum ya. Bir ufaktan acil bir işim çıktı. Hmm, Maalesef başka gün oynarım. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Abone ve like atmayı unutmayın. İstediğiniz oyun varsa yorumlara yazın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.